Evimiz zaten neşeli bir ev. Hakikaten
Evet.
Hiç gerginlik olmuyor mu evde zaman zaman?
neşeli bir ev. Oluyor be, olmaz mı ya?
Heh, olmaz mı?
Ama bizim şöyle oluyor. Niye öyle yaptın falan? Aşkım bilmem ne yapıyorum. Sen de ister misin? 30 saniye sonra yani anlatabiliyor muyum?
İyi, çok iyi.
Üzerinde tutan
Sizdeki biz böyle bazen diyoruz, bu hiç mi kavga etmezler, gerginlik olmaz? Sizdeki gerginlik neden çıkar örneğin evde?
neden çıkar? Neden çıkar Sinan bizdeki gerginlik ya? Ha ben bir şeyi mesela 10 defa <laughs> söylediysem oradan çıkar.
<laughs> Var mı öyle bir uyan?
Ya şimdi belirli alışkanlıklar var. O alışkanlıkları tabii yenmek zaman alan bir şey. Arada onlar oluyor yani ama çok öyle dediğin gibi yani Özge'nin hiç uzun soluklu böyle baş kapılar çarpılır falan şeyimiz yok yani. Çünkü biz hayatın akışındaki o değer ve kıymet olayını çok iyi bilen iki insanız.
Tabii.
Yani 5 dakika sonramızı hani hep böyle birlikte ve yani sıkı sıkı olmanın kıymetiyle devam ettireceğimizi hep düşünerek hiç uzatmıyoruz mevzuları yani.
Şeyde, sizin ilişkinizde, evliliğinizde hep biz şunu hissediyoruz. Sevgi var ama saygı da var. Saygı hatta daha önce.
Evet. Yani gerçekten o saygı sınırlarını aşmamaya çok gayret ediyoruz. Bir de birlikte üretmeye, birlikte bir şeyler yapmaya, neşeli olmaya, anın tadını çıkarmaya, iyi arkadaşlık etmeye çok gayret ediyoruz. Gayret etmemize de gerek kalmıyor. En çok çünkü birlikte gülüyoruz. <laughs> En çok hani birlikte bir şey paylaşınca keyif alıyoruz.
Evet. Aynen.
Hani bir de şey durumu var. Hakikaten yani üzerimize tutmuyoruz bunu. Bizim evde şöyle şeyler olmuyor. Yani kavganın da kibirlisi var. Kavga aslında tartışmak
Tabii.
Tabii.
Evet.
sağlıklı bir şey.
Doğru.
Kesinlikle.
Yani içinde tutmamak, tartışmak.
Doğru.
Biriktirmemek.
Tabii.
Benim hayatta en nefret ettiğim şey bir şeylerin üzerinin kapatılmasıdır. Çok hastalıklı bulurum,
Tabii. Tabii.
Evet.
Aç ve rahat.
çok tehlikeli bulurum. Ve böyle bir şey olmamış gibi davranan insanlara da cevap veremem. Çünkü o bir şey olmuştur.
Evet.
Yani onu görmezden gelemezsiniz. O anca konuşulduğu ve iki insanın içini döktüğü anlarda anca sağlıklı bir temizlenme olur ve bir ilişki tertemiz bir sayfayla yeniden başlar.
Tabii.
Yani ortada tartışılacak bir şey varsa bence tartışılmalı. Ha ama insanların birbirine trip atması, onu çok şey buluyorum ben, ne diyeyim? Kibirli, egolu bir şey
Tabii.
Çiğ bir şey ya yani.
olarak buluyorum. Yani haklılık peşinde koşmak da öyle. Yani <clears throat> ikiniz tartıştıysanız ve aranız bozuksa iki tane kaybeden var orada benim için.
Çok doğru.
Tabii.
Yani orada bir kazanan yok.
Savaşın kazananı olmaz.
Aynen öyle. O yüzden de hani çok bir şeyi tabii ki gönlün kırıldıysa biraz tamir edilmesi zaman alabiliyor. Şey yapabiliyor. Hemen öyle 2 dakika sonra gülemeyebilirsin. O insanları da anlıyorum. Ama yani çok uzatmamakta fayda var. Çünkü uzun soluklu bir yol arkadaşlığı bu.
Evet.
Yani
Özge, biz sizi daha doğrusu <clears throat> bir buçuk yıl önce mi programda konuk etmiştik?
Evet.
galiba o kadar oldu sanırım, değil mi?
Evet, oldu.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Oldu.
Bakıyorum sabahtan beri yüzüne.
Evet evet. Can kan gelmiş.
Sana bir güzellik gelmiş.
Ya yapmayın
Evet evet.
Bak
Annelik yaramış.
gerçekten.
gerçekten, gerçekten sen
Sinan'a özür dilerim yani. Eş önde.
Sevgi yaramış der misiniz önce lütfen ya?
evet, sevgi, annelik o kadar güzel, cildin böyle
Lütfen rica ediyorum arkadaşlar.
Ya teşekkür ederim.
pırıl pırıl.
Evet.
Hatta diyeceğim bir şey mi yaptın ama bir şey de yok.
Luna estetiği.
Makyaj yaptım.
Bence Luna etkisi bu.
Evet.
Ya sen var ya.
Çok güzel
Öyle mi?
Enerjisi yükselmiş.
gözüküyorsun.
Kesinlikle.
Ay perisi kızımın demek ki ay ışığı yüzüme mi vuruyor, ne oluyor
Evet. Azıcık eşi
Evet.
bilmiyorum yani.
de över misin?
Kesinlikle o ya bir şey söyleyeceğim. Onun övgüye sence ihtiyacı var mı?
Hep
Yani
Bana da şey diyorum, sen, Sinan sen de bir o kadar çökmüş falan.
başrolde.
<laughs> Bir o kadar hırpalanmış falan diyor.
Ya videolarda da maşallah hep sen baklavalar, börekler.
Ya. Ay neler yiyorsun?
Yiyor, yani iştahımı açıyor.
Sen hiçbir şey yemiyorsun Özge ama Sinan ne güzel yiyor.
ben mi yemiyorum, aşk olsun. Sinan söyler misin? <laughs> Özge hiç göründüğü gibi değil der misin?
Yani
<laughs> Şahidim var burada ya.
hele ki pandemi döneminde ipin ucunu kaçırdık yani. Bir şeyler
Ciddi mi? Hepimiz öyle.
Evet.
izlerken sürekli böyle hani hiç elin hakikaten boş durmuyor sürekli.
Boş kalmaz. Elin ağzın boş kalmaz.
Ya pandemi ve hamilelik bir hayal edin.
Yani o videolar buzdağının görünen yüzü. <laughs> Öyle söyleyebilirim yani. Ama evet tabii Özge benden daha fazla dikkat ediyor. Öyle söyleyeyim.
E tabii.
Özge benden daha fazla dikkat ediyor.
Yani
Ben zamanında çok uzun yıllar dikkat ettim. Şimdi böyle birazcık saldım kendimi ama o hep kontrollü gidiyor. Yani bana göre bayağı kontrollü gidiyor.
Evet.
ya ama sevdiğim şeyler de çok ipin ucu kaçıyor, gerçekten kaçıyor yani.
Neye çok düşkünsün mesela?
Çiğ köfte.
Çiğ köfte.
Sinan'ın yaptığı çiğ köfte.
<laughs> Çiğ köfte. Gerçekten mi? Çiğ köfte.
Ya bakın bir şey diyeceğim. Bizim yeni yeni tanıştık o zaman işte.
Hayatım kayıyor ya. Gece beni o çiğ köftenin buzdolabında varsa hala varlığı rahatsız ediyor ya. Öyle diyeyim size yani.
Bakın gerçekten ya.
Getirmek mi istiyorsun?
Bak böyle bir şey olamaz.
Gerçekten öyle ya.
O zamanlar daha ilişkimizin başında işte 2 aylık, 3 aylık falan bir ilişkimiz vardı. Böyle uyuyoruz böyle bir kalktım kimse yok yanımda. Allah diyor, Özge nerede ya? Gecenin dördü.
<laughs>
Aşağıya indim. Bakın gerçekten söylüyorum.
<laughs>
Mutfakta marulun arasına sarmış tam böyle yakaladım.
Suçüstü.
Özge dedim ne yapıyorsun? Gece saat 4. Olamaz, onlar orada duramaz dedi. <laughs>
Karışma bana diye.
O kadar.
Karışma bana, onlar duramaz orada dedi. Dedim tamam tamam ben dedim bir şey görmedim. Çıktım yattım yani, çok acayip ya. Çok yani çiğ köfte konusunda evet yani.
Aşerdin mi peki hamilelik boyunca?
Başlarda çok limon yedim. Çok limon yedim. Ama aşermedim.
Etsiz yaptın ama zaten.
Yani
Etsiz yaptım hamileyken de.
Tabii.
tabii şöyle bir şey söyleyeyim. Hani Sinan sağ olsun çok hani böyle romantik bir insan. Yani yapısında var bu. Bir tek benimle ilgili değil. Ya da işte ne bileyim biri bir şey söylesin hemen onu yapayım, o kişiyi mutlu edeyim seven bir insan.
Ama bu ilgiyi pek göremeyen kadınlar için iyi bir dönem bunu kullanmak adına. Ben aşermenin buradan çıktığı gibi bir takım varsayımlarım
Evet. Doğru.
Doğru.
var yani.
Doğru.
Madem hamileyim aşereceğim, canını okuyacağım kocamın
Bunu sonuna kadar
Senin ben
diye.
kullanmalıyım.
şimdi gecenin bir yarısı bilmem nereye göndermem mi?
İşte şimdi yani onun için çok güzel bir zamanlama. Ama yani bana olmadı hani. Birkaç kere böyle hani o da normal hayatta da olur insana. Ya bir profiterol mü yesek hadi bilmem ne falan.
Ya hiç yani.
Ama yani böyle kalkıp da benim şu an şunu yemem lazım mesela öyle şeyler olmadı.
Evet. Özge'nin hiç öyle bir hamilelik tribi mi diyeyim, şeyi mi diyeyim?
Ha.
Benim midem de bulanmadı.
Aşağı hiç öyle bir şey olmadı. Hiç.
Mesela ben hiç demedim,
Rahat, şanslısın.
Evet, şanslı bir
midem bulanmadı.
Evet.
hamilelik.
Her şeyi yedim içtim, hep ayaktaydım.
Özge, peki bazı oyuncular ya da bazı ünlüler hamilelik döneminden sonra ya da ilaç kullanımı, rahatsızlık falan kilo alıyorlar, verebiliyorlar ve bunları paylaştıklarında linç geliyor ya da gelmiyor.
Hı hı.
Hiç böyle o konuda kendini şey hissettim, veremiyorlar ya da bir dönem kilolu kalabiliyor kadın, çok normaldir, özel bir durum.
Kilo alıyorlar, veremiyorlar mı dedim. Normal, çok normal.
Hiç bu konuda bir sıkıntın oldu mu? Bir paylaşım sonrası gelen bir eleştiri, bir cevap, böyle şeylere takılıyor musun? Çünkü bazı meslektaşların aşırı takılıyor ve bunu dünya meselesi haline getiriyorlar.
Yo, yani ben şöyle söyleyeyim size. Kilo ile ilgili benim bir takıntım olmadı. Yani ben zaten ömrü hayatımı 34 beden olarak bir şekilde geçirdim yani. Hani bünyemle ilgili bir konu bu. İnanın yani işte cimlerden çıkmayan bir insan da değilim. Öyle bir yapım da yok. Hamile kaldıktan sonra ben dedim ki aa tamam ben galiba 12 kilo ile falan tamamlayacağım dedim içimden. Çünkü artık son haftalara doğru gidiyorduk. Öngörüm o yöndeydi kilo alış hızımı baktığımda. Fakat sonra hipertansiyon gelişti bende. Ve birdenbire son hafta 5 kilo geldi üstüme ama onun kilo olmadığını çok net anlarsın. Yani elimi tutsam böyle şey oluyordu, kızarıyordu. Yani ayak bileklerim görünmüyordu.
Ödem.
Müthiş bir su vardı vücudumda.
İnanılmaz.
Ve dediler ki bu bebeği biz aldıktan sonra şey yapacak, gidecek zaten. Yani onun fake bir şey olduğunu, yani çarçabuk gidecek bir şey olduğunun farkındaydım. Ben sezaryana girdikten 1-2 saat sonra ayak bileklerimi görüyor olmaya başladım. Ve bir hafta sonra da sadece hamile kaldığımdan artık 5 kiloyla kaldım emzirerek. İnanılmaz bir emzirme dediğiniz şey inanılmaz eforik bir şey aslında. Çok ter attırıyor size. Yani bebeğin sizi gerçekten böyle emdiğini hissediyorsunuz. Emzirmek o anlamda birincisi bence çok önemli. İkincisi de hani kilo vermeye odaklı bir lohusalık geçiremezsiniz.
Evet.
Çünkü bebeğiniz
Tabii ki.
Onu düşünmeyin.
sizden besleniyor eğer
Evet.
Tabii ki.
süt veriyorsanız.
Evet.
Yani ekranda nasıl gözükeceğim, rolüm nasıl duracak falan filan.
Yani bu demek değil ki ay yok canım ben ne halde
Evet.
O
Hiç öyle derdi yok.
oynadım yani.
Tabii.
yani Özge
Ne halde benim ayakkabılarım kapanmıyordu. Yani salı günü setteydim ve ayakkabımı kapatamıyorlardı. Böyle çektiler beni.
Perşembe günü doğuma gittim. Bir gün off yapıp.
Bir şey söyleyeceğim. Salı settesin,
Evet.
Aynen.
çarşamba izin günün, ertesi gün doğuma gittin.
Evet. O da çarşamba zaten set repo.
<laughs> Onu mu ayarladılar?
Evet, yok. O yüzden bugün buradasın.
<laughs> Yok, onu ayarladıkları için değil. Yani
Yok, o yüzden bugün burada.
Değil ki,
Hep
doktor
evet.
çarşamba.
şu tarihte almanız lazım
Gerçekten böyle oldu ama.
Çarşamba.
dedi. Ondan sonra yani senaryoda yazılmış bulundu.
Hatta doktorumuzun yaptığı espriyi söylesene, hastane çekimi.
Ben de iyiydim, gelirim dedim. Şimdi niye insanları zor durumda bırakayım yani? Bana hamileyken gel çalış diyen bir ekibim var orada, yardımcı olan o kadar.
Tabii doğru.
Hani insanları neden zor durumda bırakayım?
Doktorumuz dedi ki sen zaten dedi hastanedesin dedi. Sen orada dur ben geleyim istiyorsan dedi. <laughs>
Aynen aynen. Yani istersen olduğun yerde kal aşkım. Sen galiba dedi gelmeyeceksin <laughs> doğuma, ben geleyim bari dedi sizin hastane. Yani hani iyiydim. Sonrasında ne oldu? Kilo olayına geri dönecek olursak. Ya emzirerek belirli bir noktaya kadar şey yapabildim. Şu anda hala mesela 5 kilo fazlam var. İnsanlara da hep onu diyorum.
Çok iyi duruyorsun.
Yani hani emzirin, emzirebiliyorsanız tabii ki böyle bir imkanınız varsa, sütünüz varsa.
Kendi kendine vücut formunu buluyor zaten.
Aynen öyle, aynen öyle. Çünkü yani en güzeli o şekilde bebeği besleyerek bence kendi kilonu kaybetmek. Onun dışında da 5 kilo fazlası yani bende mesela o kadar abuk durmuyor şu anda.
Hiç gayet sağlıklı ve güzel duruyorsun.
Yani belden altı. Yani evet. Bunu da artık veremediğiniz kilolarınız varsa da insan bence madalyon gibi üzerinde taşımalı.
Kesinlikle.
Yani bedenine şükretmek lazım. O mucizeyi sana sağladığı ve sağlıklı bir bebek verdiği için.
Sağlıklı olduğuna.